Selam Neslihan.
Selamlar Uğur.
Instagram hesabında bir şey gördüm. Yogada dişil enerji pratikleri yapmaya başlamışsın. Yogada dişil enerji pratikleri nasıl, yani nasıl çalışıyorsun?
Güzel bir soru. Şimdi baktığında aslında yoga bir eril duruş gerektiren bir şey. O yüzden evet, nasıl dişil enerji çalışabiliyoruz? Şöyle, dişil enerji çalışmak için bedenimizin o hantal yapısını dönüştürmemiz gerekiyor. Daha akışkan olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Daha esnek olmamız gerekiyor ki yapacağımız enerji çalışmaları işte bedenin alt tarafıyla üst tarafını birbirine bağlasın, çakralarını birbirlerine bağlasın ve hem cinsel enerjinin hem de dişil enerjinin rahat akabilmesini sağlasın.
Hı hı.
Bu noktada yoga çok büyük yardımcımız. Özellikle tantra yoga, çünkü hem çakra farkındalığı getiriyor hem de bu enerjileri hareket ettirmeyi öğretiyor bize.
Hı hı.
O yüzden dişil enerji için kesinlikle ve kesinlikle yoga tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sana yoga dolu günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.